Keşke beni de kaldırsaydın, geç kaldım. Anlaşıldı. Bir değişiklik yok. Boşu boşuna kızıyorsun. Daha ne olduğunu anlatmama bile izin vermedin.
Geç kalıyorum ben.
Gümüş, tamam haklısın ama bu kadarı da fazla. İdam mahkumlarının bile son istekleri sorulur.
İyi tamam. Neymiş son isteğin?
Burada bekle tamam, hemen geliyorum. Sakın gitme, her şeyi anlatacağım.
Tamam. Mehmet ne yapıyorsun ya? Bahçedeyiz.
Sen bekle burada, tamam mı? Gümüş, yeter ama artık çocukluk ediyorsun. Aniden bitince benzin ne yapabilirdim? Yolda mı bıraksaydım kızı? Kim olsa aynı şeyi yapardı, inan bana.
Ya niye onun arabasına biniyorsun Mehmet? Onun arabasına binmeseydin bütün bunlar olmayacaktı.
Oo, Gümüş Hanım. Bu ne sıkı yönetim böyle? O benim arkadaşım. İstediğim zaman da arabasına binerim. Sevdin mi burayı?
Evet çok güzel.
Burası ne ki? Daha çok güzel yerler var.
Mehmet. Kapasana mı gözünü?
Neden?
Kapa işte, sorma hadi.
Tamam.
Ya kapa gözünü. Açma.
Tamam tamam kapadım.
Ver elini.
Aa. Bu ne?
İlk maaş hediyem.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Tabii tabii. Hiç çıkarmayacağım.
Tamam.
Efendim Pınar. İyidir. Senden ne haber?
Uf Mehmet, çok gerginim ya. Dedemle ilgili neyle olacak? Defne'yi söylemeden önce onu biraz hazırlasa mıydık acaba? Tamam tamam. Biliyorum, kumanda sende. Onur'a gidiyorum ben. Peki hadi görüşürüz, bay bay.